Önce insanız.
Önce insanızdan sevgi ve saygılar sunuyoruz efendim. Hoş geldiniz programımıza. Programı hazırlayıp sunan bendeniz Halil Yıldırım. Takva kavramını konuşalım dedik. Takvadan ne anlıyoruz? Takva bir korku kültürü müdür? Bir korunmuşluk mudur? Yoksa başka şeyler mi vardır? Bunu merak ettik ve Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyelerinden Profesör Doktor Ahmet Akbulut hocamızı davet ettik. Hoş geldiniz kıymetli hocam.
Teşekkür ederim.
Hocam biz millet olarak korkuyu seviyoruz galiba. Yani insanları korkutarak, insanları uyarma noktasında korkuyla nasihat ederek sonuç almayı bekliyoruz. Pek çok ayette rahmetten, merhametten bahsederken biz Allah'ın cehennemini mevzu ederek insanlara hidayet vermeye ya da hidayet vesileleri arıyoruz. Öncelikle bunu nasıl buluyorsunuz?
Kur'an e, noktayı nazarından çok tutarsız ve de Kur'an'a aykırı bir yaklaşım olduğunu görüyorum. Siz de e, takva kelimesini mesela biz Allah korkusu olarak verdik. Aslında Allah korkusu haşiyetullah'tır. Takva Allah'ın sevgisini kaybetme korkusudur. Onun için e, bazı şeyleri ihmal ediyoruz. Anlamakta da zorlanıyoruz bunu. Niye bu hale geldik diye siz de ifade ettiniz. Bu korku kültürü aslında doğru bir kültür değil. Çünkü insanları harekete geçiren korku değil, korku denge bozar, sevgidir. Onun için biz e, Allah korkusundan daha ziyade bir Müslüman olarak Allah sevgisidir çok önemli olan. Hatta Batılılar, şarkiyatçılar bizi eleştirirler, İslam işte Allah korkusu üzerine kurulur. Hayır, Allah sevgisi üzerine kuruludur. İşte takva da bunun şeyidir. Takva Allah'ın sevgisini kaybetme korkusudur. Çok etkileyicidir. Onun için ve bu ölçü de ilahi bir ölçüdür. Hiç kimsenin takva ehli olduğunu da bir başka insanın bilme şansı yoktur.
Kalpte olan bir şey çünkü.
Allah bilir ancak.
Evet.
Bir de her bir insanın ben takva ehlinden olacağım diye böyle bir iddiada bulunması güzeldir. Kendisini dizayn eder, gereğini yapar. İddia etmez. İddia e, gereğini yapmayı gerektirir. Onun için bu güzel bir şeydi. Ama bir başkasının falancı takvadır demesi Büyük bir ihtimalle iftiradır. Bilemezsiniz. Taraf değilsiniz. Onun için biz insanları değerlendirirken imanlarına göre, ki imana göre insan değerlendirilemez. İman öznel bir şeydir. Biz insanları fiillerine göre değerlendiririz. Fiillerinin doğru olup olmadığına bakarız. Eğer fiilleri doğru değilse yine iman kategorisi üzerinden düşünmeyiz. Fiillerini sevmediğimiz için uzak dururuz. Ama onu dinden çıktığı yolundaki iddia, hatta bir küfür teolojisi var ki evlere şenliktir bizim geleneğimizde. Hemen insanları e, ya dinden çıkmakla suçlamaktır küfür. Bu çok yanlış bir şeydir. Bu, bu bizim haddimiz değil, hakkımız değil. Dinden bir insan ancak dinden çıktığını kendisi beyan edebilir. Bir başkası edemez. Bilemeyiz. Bilme şansımız yok. Allah hiç kimseye başkasının imanını ölçme imkanı vermedi.
Hocam böyle bir bekçilik vazifesi de yok değil mi kimsenin? İman bekçiliği.
Hiç kimse de yok. Bu iman müfettişliği diyorum ben buna. Hiç kimseye vermemiştir. Allah hiçbir kuluna vekalet vermedi. Biliyorsunuz bunu vermiş olsa vekil olmuş olur o. Kime verdiyse. Hiçbir kuluna vermedi. Onun için Hazreti Peygamber'e de tebliğ et geç. Eğer herkesin iman etmesi gerekseydi Allah herkesi iman edecek şekilde yaratırdı diyor. Değil mi? Melekleri var onun. İnsanlar melek değil. İnsanlar melek olmadığı için tercih edildiler, unutmayın. Yani demek istiyorum ki Cenab-ı Hak insandan kendi rızasıyla, kendi bilgisiyle, birikimiyle Allah'a gitmesini istiyor. İradi olarak.
Bizde pek çok kitap yazılır. Tanrı'yı arayan insan, Allah'ı arayan insan. Batılılar bir kitap yazmış bunun tam tersi. Geçen Şaban Ali Bey'le de bahsediyorduk. Tanrı'nın aradığı insan.
Eyvallah, güzel. <laughs>
<laughs> Şimdi böyle bir şey de var mı hocam?
Şimdi böyle bir şey var. İnsanoğlunun e, zihin olarak var. E, ben mesela Dawkins, Richard Dawkins diye bir e, yazar var. O Tanrı Yanılgısı diye bir kitap yazmış. Ben de oturdum aşağı, e, oturdum okudum. Hatta doktora derslerimde arkadaşlarımla beraber okudum, öğrenci arkadaşlarımızla. Orada sorunun ne olduğunu sorgulamaya çalıştım. Yani bu insan e, Tanrı'yı dünyada arıyor. Fiziki alemde olduğunu zannediyor. Fiziki alem Tanrı'nın yarattığı alemdir. Fiziki alem bizi Tanrı'ya götürür, delildir, Tanrı değildir. O bunu karıştırdığını gördüm. Yani delil ile medlulü karıştırmış. Delil bizi bir yere götüren şeydir. Medlul ise amaçtır. E, alem bizi Tanrı'ya götürür. Ama alem Tanrı değildir. Tanrı'dan parça da değildir, Tanrı'nın eseridir. Çok insan da parça olarak görür. Maalesef bizim kültürümüzde de vardır. E, Tanrı'nın yansıması tarzında bir söylem. Hayır, Tanrı'nın eseridir.
Yani sıranın içerisinde marangoza ait bir eseri görürsünüz ama marangozun kendisi sırada değildir.
Değildir. Ma- bu e, masa marangozun eseridir. Marangozdan bir parça değildir.
Evet, çok güzel oldu. Şimdi hocam siz takvayı anlatırken bizdeki korku kültürünün zıttı olan sevgiyle anlattınız. İnsan sevgiyle bir şeyi sever, sevgiyle bir şeyden haberdar olur dediniz. Korku belki de bir kopuştur aslında.
Denge bozar.
Dengeyi bozar da dediniz. E peki biz şöyle anlıyoruz uzunca zaman, bir insan ne kadar çok namaz kılıyorsa, ne kadar çok oruçluysa, ne kadar çok dünyadan elini eteğini çektiyse bu adam muttaki bir adamdır, takva sahibi insandır.
E, bu kişinin e, takva ile bir uzaktan yakından bir ilgisi olamaz. Nedeni şu. Biz dünyaya imtihan edilmeye gönderildik. Burada iyi, güzel işler yapacağız. İbadette yapacağız, üreteceğiz, paylaşacağız, insanlara yardım edeceğiz. Bunu yapmadığımız zaman imtihan sahasını terk eden bir insan nasıl müttaki olacak? İmkanı var mı?
Yani ununu elemiş, eleğini asmış derler ya, o bir takva kültürü değil.
Uzaktan yakından bir alakası olamaz. Kur'an'ın söylediği, Yüce Allah'ın bizden istediği bir e, takvalıkla alakası yok bunun. Takva sahibi insan ameli salih yapar. Ameli salih nedir Halil Hoca biliyor musunuz? Kaliteli mal ve hizmet üretimi.
Bu da takvanın bir buğdu mudur hocam?
Kesinlikle.
Şimdi bazı vatandaşlarımız ahir ömründe gitmek için haccı bekler ve hacca gittikten sonra derler ki efendim haccımızı da yaptık, artık dünya ile alakalı hiçbir bağlantımız kalmadı. E, mekanı, dükkanı emanet ettik. Bundan sonra camiden eve, evden camiye. Takvanın en güzel halini yaşamaya niyetlendik.
Bu söylediğiniz tarzda benim dostlarım vardı ve kendilerini bayağı azarlamıştım. Bundan sonra daha çok çalışacaksınız diye. Daha çok üreteceksiniz. Daha çok bölüşeceksiniz. Çünkü hacca da gittiniz. Ee, kavramları yerli yerine oturtmamız lazım. Çok yanlış yapıyoruz. Çok yanlış yapıyoruz. Yani dünyası güzel olanın ahireti güzel olur. Dünyası güzel olmayanın ahireti güzel olamaz. Çünkü Cenab-ı Hak bize şöyle dua etmemizi istiyor. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti hasene. Ya Rabbi bizim dünyamızı da ahiretimizi de güzel eyle.
Şimdi hocam geçen bir kitapta rastladım. Biz dünya hayatı deyince yaşadığımız yerküreyi anlıyoruz güya. Halbuki Kur'an yerküreden bahsederken arz diye bahsediyor. O dünya hayatı çirkin olan, bayağı olan, pes olan bir hayat. Ama biz yerküredeki yaşadığımız hayatı buna irca ettiğimiz için dünya içindeki her şeyi kötülüyoruz.
Şimdi burada anlamayla ilgili bir sorunumuz var. Kur'an-ı Kerim'de dünya hayatı ile ahiret hayatı arasında karşılaştırmalar var. Bu karşılaştırmada Cenab-ı Hak bu dünyada imtihandasınız. Yani bu dünyada gerekli şeyleri e, sınavı kazananlar, öyle diyelim, güzel işler yapanları ahirette ödüllendireceğim. Ve bu dünyadaki karşılığı yok bunun. Çok güzel ödüllenecek. Böyle bir kıyas var. Bunu o bağlamdan çıkartıp, dünya ahiret kıyası bağlamından çıkartıp dünyadaki hayatın, dünya hayatının, malın, kazanmanın kötülüğü olduğu yolundaki bir söylem gerçekten felaket bir söylemdir, gayri Kur'anidir. Onun için Cenab-ı Hak Müslümandan üretmesini istiyor. Zengin olmasını istiyor, para kazanmasını istiyor ve bunu da yakınlarını, değil mi, fakir fukarayı korumasını istiyor. Bölüşmesini istiyor. İşte bu ahlak bu.
Şimdi vaaz veren insanlarımız hutbede zaman zaman duyduğumuz güzel şeyler var. Mesela Peygamberimiz kıyamet kopuyor dahi olsa elinizdeki bir fidanı dikin diyor. Şimdi biz kıyameti gördüğümüzde zaten şaşkınlık içinde oluruz ama o kadar ki dünyayı tezyin edin anlamında bir ifade var ama biz bunu dahi hocam anlamıyoruz.
Anlamakta zorlanıyoruz ya. Bu bir felsefenin adıdır. Muazzam bir felsefedir bu. Yarın ahiret, yani kıyametin kopacağını da düşünseniz bugün bir ağaç dikin. Bu muazzam bir espridir. Ya bu dünya hayatının ne kadar önemli olduğunu gösterir. Bakın, dünya hayatı o kadar önemlidir ki ahiret hayatında bu dünyadaki yaptıklarımızdan hesaba çekileceğiz. Bu yüzden ödüllendirileceğiz, cezalandırılacağız. Siz bu hayatı nasıl önemsiz görürsünüz? Ne hakla? İnanın bu akıl tutulmasıdır. Biz bu dünyadaki yaptıklarımıza göre hesaba çekileceğiz, değil mi? Kim zerre kadar hayır yaparsa karşılığını, kim zerre kadar şer yaparsa karşılığını görecek, değil mi? İlke bu değil mi? Bu hayatın neresi önemsiz ya?
Ellerimizi kulaklarımıza tıkayıp dünyada olan bitene ilgisiz kalıp kendi dünyamızda yaşama, belki de sadece bir mistik bir havayla dünyadan ele tek çekme gibi bir algıyla baktık çoğu kere takvaya.
Evet, ölüler dünyadan el etek çekerler. Yaşayan çekemez. Böyle bir hakkı yoktur. Her zaman, her an üretimde bulunacağız. Eylemde bulunacağız. Çünkü imtihanı kazanmak istiyoruz. İmtihanda, değil mi? Ameli salihle kazanılıyor.
Temele bunu koymak zorundayız. Onun için e, bizde bu söylem, bu e, sanal söylem çok egemen oldu. E, düzeltmemiz lazım. İnsanımıza bunları anlatmamız lazım.
Hocam, e, insanlara sunduğunuz, onların yaşaması için e, önünü açtığınız fikirler bu dünyada bir karşılık bulamıyorsa, yaşadığınız dünya ile sizin sunduklarınız arasında bir mutabakat sağlanamıyorsa, benim yorumlarım dine mal edilmiş oluyor. Dolayısıyla yaşanmayan bir dinin tebliğcisi haline gelmiş oluyorum ben.
Başka bir şey daha var. Biz bilmediğimiz şeyi, hatta doğru bilmediğimiz şeyi e, bir başkasına naklettiğimiz zaman burada aynı, aynı zamanda sorumluluk da, sorumlulukla da karşı karşıyayız. Çünkü Cenab-ı Hak bilmediğimiz şeyin peşinden gitmemeyi bize önermektedir. Yani bu dünya görüşünde bilmemek mazeret değildir. Onun için ben bazen e, Müslümanları ayırırken şöyle üç kategoriye ayırırım. Bir derim varlığıyla İslam'a hizmet edenler. Bunların hiç konuşmaması lazım. Varlıkları yetiyor. İkinci kategoride fiilleriyle İslam'a hizmet edecek olanlar. Bunlar ameli salih yapacaklar, yalan söylemeyecekler, üretimde bulunacaklar falan. Bunlar da fiilleriyle İslam'a hizmet edenler. Bir de ilimleriyle hizmet, hizmet edecek olanlar var. Bunları çok iyi yetiştirmemiz lazım. Bu konuda yetiştiremiyoruz. İlim, e, Müslüman dünyada gerekli rağbeti görmedi. Kur'an'a rağmen, hadislere rağmen, sünnete rağmen. Cehalet egemen oldu. Yani İslam ümmetinin en büyük düşmanı cehalettir. Türk milleti de onun bir parçasıdır. En büyük düşmanı Türk milleti içinde cehalettir. Bunları hep gözden kaçırdık. Hala eğitime gerekli ağırlığı veremiyoruz. Çünkü eğitim insanın yeniden inşasıdır. Onun için ben eğitim alanını hayati buluyorum. Belli bir şartlanmışlıktan sonra zaten insanları değiştirmek de çok zor oluyor. Yani kabul etmek lazım.
Şimdi hocam, e, takva sahiplerine çok büyük ödüller verileceği vaat ediliyor Allah tarafından. E, siz takvayı bir sevgi, bir anlama, bir farkındalık olarak,
Sevgiyi kaybetme korkusu.
sevgiyi kaybetme korkusu olarak bize tarif ettiniz. Gerçekten dini yaşayıp da takvayı elde etmiş bir insan bu dünyada da bir huzur, bir yaşama sevinci hisseder mi?
Kesinlikle. O kesinlikle orada şüphesiz. Onun için dedik, e, dünyası güzel olanın ahireti de güzel olur dememizin sebebi de o. O huzuru kesin bulur. Siz düşünebiliyor musunuz? Ne yapıyorsanız yapıyorsunuz, diyorsunuz ki hiç kimseden bir karşılık beklemiyorsunuz. Ben bunun karşılığını Allah'tan alırım diyorsunuz. Bunun size verebileceği bir huzuru hiçbir şey veremez. Yaptığınız hiçbir iyilikten de pişman olmazsınız. Niçin?
E siz Allah rızası için yapıyorsunuz. Karşılık beklemiyorsunuz. Karşılık beklediğiniz her iyilikten çoğunlukla pişman olma şansınız olur. Ama bundan olmaz. Bu da size muazzam bir huzur verir. Unutmayın.
Hocam bu çok zirve bir e, <laughs> yakalanan bir şey. Yani yaptığınız iyiliklerin karşılığını görmediğinizi düşündüğünüz anda bazen iyilik yapmaktan da kaçınıyorsunuz.
Ama bu yanlış bir şey. Sen iyiliği onun için yapmıyorsun. Sen iyiliği Allah'tan, karşılığını Allah'tan bekliyorsun. Allah rızası bu demek. Bugün Allah için bunu yaptım bu demek. Benim iyiliğimin karşılığını Allah verir.
O zaman kötülüklerden korunmak da kimsenin görmediği, bilmediği bir yerde sırf Allah için oluyorsa bu da takvanın başka bir boyutu.
E şimdi size onu Allah yasak ettiği için bak yine o sınırı koruyorsunuz. Sevgiyi kaybetme korkusunu dikkate alıyorsunuz.
Şimdi hocam bizde sevgi de başka türlü anlaşılıyor. Yani bir şeyi sevmek çoğu kere kendi iç dünyanızda sevgiye ait hazları yaşamaya da insanı sevk ediyor. Sevmek bir şeyden hoşlanmak mıdır? Yoksa sizin nefsinize rağmen doğru olan şeye ilgi duymakta diyebilir miyiz?
Şimdi e, nefsin iyisi kötüsü var, bunu karıştırmamak lazım ama sevmek insanın e, onun uğruna yapabileceği yani fedakarlıktır. Sizi sevgi fedakarlığa götürür. Sevmek fedakarlıktır aslında. Onun için diyorum bak karşılığını Allah'tan alacağız diye. Onu e, o yaptığımız iyiliklerin karşılığını Allah'tan alacağımız düşüncesi de takvadır. Çünkü sizi fedakarlığa sevk ediyor. Onun için sevgi kavramı önemli bir kavramdır. Hatta Cenab-ı Hak Rum suresinde e, kadın ve erkek arasındaki sevgiyi, meveddeyi varlığına delil göstermiştir.
Bu çok enteresan bir delil hocam ama.
Rum suresi yirmi bir veya yirmi ikidir. Bu çok önemli bir şeydir.
Hocam biz sevgiyi de mi yanlış anlıyoruz? Yani takvaya götüren bir kapıdır sevgi. Çoğu kere cinsel dürtülerin ya da hazların arkasına takılan bir duyguya mı mahkum ediyoruz sevgiyi sadece?
Tahsis ediyoruz. Cinselliğin de bir sevgiyle ilgisi şüphesiz var. Ama bu cinselliği falan aşan büyük bir şey bu. Yani cinsellik de sevginin içinde bir bölüm olabilir. O da meşru bir şeydir. Cenab-ı Hak sizi kadın ve erkekten yarattım buyuruyor. Yani kadına erkeğe karşı ilgiyi, erkeğe kadına karşı ilgiyi Cenab-ı Hak verdi.
Yani bunları din...
Kimsenin insafına bırakmadı Ademoğlu neslinin evet. yeryüzünde yaşamasını. Buradaki nizamı görmek lazım. Bizim burada bunları yaparken toplumun, işte Allah'ın bize önerdiği şeylere dikkat ederek Sınırlara dikkat edeceğiz. Zaten biliyorsunuz takvanın da bununla alakası vardır. Takva sınırlara riayettir. Yani gava korumaktır, sınırları korumaktır.
İnsanın aslında şunu anladım söylediklerinizden, bu dünyada yaşamasına imkan tanıyacak bütün lezzetler, bütün zevkler sınırları muhafaza etmek şartıyla zaten mümkün. Ve bunu tercih de insanın iradesine bırakılmış ve bu tercihle de insan müttaki bir insan halde de gelebilir.
Kesinlikle hani kendine yasakları koyan değil, Allah'ın bize gösterdiği doğrultuda hareket eden insan. Önemli olan o. Yoksa efendim ben dünyadan el etek çektim, efendim ben işte e, bunlara arkamı döndüm. Hayır. Onun için bakın Halil Hoca şunu unutmayacağız. Tüm güzellikler dünyada da Müslümana ait, ahirette yalnız Müslümana ait. Bu ayet-i celledir. Hatta ben bunu biraz daha şey diyorum. Dünya Müslümana ait, ahiret de yalnız Müslümana ait diye. Onun için e, karşılaştırmalarda e, çok yanlışlar yapıyoruz. Demek istediğim şu, din adına cehalet diz boyu.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Kısa bir sürede takvayı konuşmaya gayret ettik. Daha doğrusu ben sorularımla gayret ettim. Profesör Doktor Ahmet Akbulut bugünkü program konuğumuzdu. Tekrar görüşmek ümidiyle efendim. Hoşçakalınız.